Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuz soru işareti. Soru işaretinin kullanım yerleriyle ilgili sizlere bilgi vereceğim. Daha önceki videolar için, noktalama işaretleri için kanalın oynatma bölümlerinden arkadaşlar noktayı, virgülü, iki noktayı, üç noktayı ve diğer noktalama işaretlerini oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi soru işareti nerede kullanılır? Gelin hep birlikte bakalım. Birinci maddeye bakıyoruz. Soru eki veya sözü içeren cümle veya sözlerin sonuna konur. Ne zaman tükenecek bu yollar arabacı? Evet, burada ne var arkadaşlar? Bir soru cümlesi var. Her türlü soru cümlesinin sonuna ne getiriyoruz? Soru işareti getiriyoruz. Şimdi diğer bir örnek. Atatürk bana sordu. Bakın iki nokta üst üste. Konuşma çizgisi. Yeni yazıyı tatbik etmek için ne düşündünüz? Evet, burada yine soru cümlesi var. Atatürk'ün Falih Rıfkı Atay'a sorduğu bir soru. Cümle soru cümlesi olduğu için hemen cümlenin sonuna soru işaretini getiriyoruz. İkinci maddemiz soru bildiren ancak soru eki veya sözü içermeyen cümlelerin sonuna konur. Arkadaşlar bu çok önemli. Şimdi cümlenin içerisinde mı, mi soru edatı olmayabilir. Soru zamiri olmayabilir, soru zarfı olmayabilir, soru sıfatı olmayabilir. Ancak bunların olmadığı cümlelerde soru cümlesi olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Buna çok dikkat edeceğiz. Bakın günlük hayatımızda size şöyle bir soru sorulsa, denilse ki adınız, cevap verir misiniz? Cevap verirsiniz. Çünkü size birisi adınız dediği zaman bunu soru işareti, soru cümlesi olarak kabul eder misiniz? Evet, soru cümlesi olarak kabul edersiniz ve soru işareti koyarsınız. Mesela başka bir örnek verelim. Memleketiniz deseydi yine bu bir soru cümlesi olurdu. Yaşınız deseydi mesela bu kelimede, bu cümlede nedir? Soru cümlesi olurdu arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Şimdi üçüncü maddeye bakıyoruz. Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için kullanılır. Yunus Emre 1240 kısa çizgi 1320. Şimdi burada 1240'ın yanına soru işareti konmuş. Neden? Çünkü Yunus Emre'nin 1240'ta doğduğu tam olarak bilinmiyor. Kesin olmayan bir bilgi şüpheyle karşılandığı için bu 1240 tarihini biz şüpheli görmemiz bakımından buraya soru işareti getirilmiş.
1496 yılında doğan Fuzuli diyor. Bakın burada soru işaretini dikkat edin arkadaşlar. Ne içinde kullanacağız? Yay ayraç içinde kullanacağız. Yani Fuzuli'nin 1496 yılında doğduğu kesin bir bilgi değil, şüpheli bir bilgi. O yüzden arkadaşlar buraya soru işaretini yay ayraç içinde getiriyoruz. Ankara'dan Antalya'ya arabayla 3 saatte gitmiş. Bakın 3 saatte kelime grubundan sonra yay ayraç içerisinde soru işaretini neden getirdik? Kesin bir bilgi değil. 3 saat olmayabilir, 2,5 saat olabilir, 4 saat olabilir. Tam bilinmediği için buraya soru işareti getirilmiş arkadaşlar. Şimdi uyarı bölümüne bakıyoruz. Bakın mı mi ekini alan yan cümle temel cümlenin zarf tümleci olduğunda cümlenin sonuna soru işareti konmaz. Biz bu kuralı virgül konusunda da görmüştük. Ne demiştik virgül konusunda? Mı mi zarf fiil eki anlamına gelirse, ınca ince anlamına gelirse mı mi'den önce ve sonra virgül işareti gelmez demiştik. Bakın burada akşam oldu mu sürüler döner. Burada arkadaşlar bu bir soru cümlesi olmadığı için mı mi soru edatı da olsa aslında bu mı mi soru edatı değildir. Akşam olunca sürüler döner anlamındaki zarf fiil anlamına geldiği için buraya bir soru işaretini getirmeyeceğiz. Hava karardı mı eve gideriz. Bakın mı mi soru edatını hemen görüp de buraya soru işareti getirirsek yanılırız arkadaşlar. Çünkü bu cümlede denilmek istenen hava kararınca eve gideriz. Yani bu mı mi zarf fiil eki yerine kullanılmış. Şimdi burada bir başka örnek daha var. Bahar gelip de nehir çağıl çağıl kabarmaya başlamaz mı? İçimi geri kalmış bir saat huzursuzluğu kaplardı. Başlayınca anlamında kullanılmış arkadaşlar. Burada da mı mi'yi hemen görüp cümleyi tam anlamadan biz buraya soru işaretini getirirsek yanlış yapmış oluruz. Burada da mı mi zarf fiil eki anlamında ne yapmış? Görevinde kullanılmış arkadaşlar. Şimdi bir uyarımız daha var. Soru ifadesi taşıyan sıralı ve bağlı cümlelerde soru işareti en sona konur. Bak çok önemli bir kural. Şimdi sıralı bir cümle düşünün, bağlı bir cümle düşünün. Çok yakından mı bu sesler? Bir cümle. Çok uzaklardan mı? İki cümle. Şimdi bu cümle burada bitseydi buraya soru işareti getirirdik. Ama cümlenin devamı olduğu için ve iki cümlede soru anlamında olduğu için birinci soru cümlesi anlamında olan yere virgül getiriyoruz.
İkinci soru cümlesine geçiyoruz ve soru işaretini ortak olarak kullanıyoruz. Yani buraya da soru işareti getirseydik yanlış olurdu arkadaşlar. Bakın, Üsküdar'dan mı soru cümlesi, Hisar'dan mı soru cümlesi, Kavaklardan mı soru cümlesi. Yani biz üçü de soru cümlesi deyip buraya bir soru işareti, buraya bir soru işareti, buraya bir soru işareti getirirsek yanlış yapmış oluruz. 3 tane soru arka arkaya gelmiş. Biz bunları eş görevli olarak görüp bunların arasına virgül işaretini getiriyoruz ve en son sorunun bittiği yere de soru işaretini getirip bırakıyoruz arkadaşlar. Doğru ifade budur. Bugün soru işaretiyle ilgili bilgileri sizlerle paylaştım. Gelecek derslerde yeni bir noktalama işaretiyle görüşmek üzere. Hepinize hoş kalın, hoşça kalın diyorum.